Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet, biz bugün Derin'le Kuromi puzzle yapacağız.
Yapacağız.
Derin bozdu şimdi böyle Kuromi puzzle'ımızı. Dur anneciğim gel. Şöyle ortaya koyalım. Böyle ortaya koyalım.
Hiç.
Evet.
Şimdi baba bununla. Ben bunu ben kuyumun adını şipi papa doydum.
Evet, güzel güzel yapacağız şimdi. Evet ama Derincim bebek gibi konuşmuyoruz değil mi? Sen büyüdün artık. Derin'in burada bakın kardeşi var.
Evet.
Biraz ona özeniyor. Böyle bebek gibi konuşuyor. Daha kardeşi konuşamıyor ama Derin de sanki bebekmiş gibi konuşuyor bazen. Hadi bakalım Derincim, yapabilecek misin puzzle'ı görelim. Ben yardım edeyim mi? Ben yardım etmezsem yapamazsın galiba. Hı? Yapabilir misin sence? Yapar mısın? Ne oldu? Evet bakalım. Bu neresi acaba? Burası mıydı? Ha, bu aşağıda bir yer galiba. Hadi bakalım. Aa, yavaş yavaş. Ne oldu? Bu Kuromi'nin gözü mü bu?
Evet.
Ama bu burada değil ki. Orada mı?
Evet, o, hayır, o oyunun
Bu şuranın galiba. Hayır bak bunun burası böyle düz ya Derince. Orada bir yerde olması lazım. Ben de biraz böyle kendi kendime puzzle'lar yapayım. Bir dakika şöyle alalım. Evet. Bu bir köşenin olması lazım. Bu köşenindir. Yok değil. Bu köşenin değil. Ha, şu köşenin. Heh, evet. Burada bu köşenin. Şimdi ben hep arkadaşlar ben puzzle'ları hep böyle köşelerden yapmaya başlıyorum genelde. Böyle köşelerden başlayıp içe doğru yapmaya özen gösteriyorum. Yani bana daha öyle kolay geliyor. Bak mesela bu buranın büyük ihtimalle. Ee, sonra bu da buranın olabilir mi? Evet, bence de bu buranın. Aa, Derin bayağı yaptım ya anneciğim sen de.
Bak bu bir, bu iki, bu üç, bu dört.
Evet, evet, evet. Aferin sana Derinciğim. Kocaman olmuş. Evet. Kocaman bir parça yapmışsın. Bakalım ben de sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Aa, olmayacağım.
Bak bakalım o onun mu? Bu da şuna bak bakalım. Bu nerenin? Bu da aşağılarda bir yerlerin olabilir. Ben de şu köşeleri yapmaya çalışıyordum. Ama bana da birazcık ver Derin. Bakalım şu köşedeki Kuromi'nin gözü bu mu acaba? Yok bu değil. Bu buranın. Ha. Bu buradakininmiş. Evet arkadaşlar bakın burada Kuromi oluşmuş oldu. Biz böyle puzzle'lar yapmayı çok seviyoruz. Değil mi?
Sonra monkey.
Evet sonra evet.
Ma
Evet bir de burada bir tane dur size göstereyim arkadaşlar. Derin'e bir tane de Kaptan Daniel. Ha, bunu, bunu Derin okulda yapmış bugün. Beş duyu organı. Değil mi Derincim? Beş duyu organı.
ve bu değil, bu dudak. Burnuna sümük yaptım.
Burnuna sümük yaptın.
Bu da el, yaş yarısı kaptı.
Evet. Evet.
Bu da kulağının içine pişiyor, bu da gözü mavi.
Şöyle göster. Heh. Evet. Bunlar ne yani? Bizim beş duyu organımız. Konuşmak. Şey pardon tad almak. Dilimize tad alıyoruz.
Burnumuzla kokluyoruz, elimizle dokunuyoruz, kulağımızla duyuyoruz, gözümüzle görüyoruz. Bunlar bizim beş duyu organımız değil mi? Okulda bugün bunu öğrenmiş.
Evet.
Böyle de çok güzel etkinlik yapmışlar. Aferin onlara. Derine biz bugün bir tane böyle bir puzzle aldık. Ne puzzle'ıydı bu? Kaptan Daniel puzzle'ı.
Hayır, dün dün.
Ha, dün aldık. Ya, Derin dünden beri sürekli bunu yapıyor. Bunu çok seviyor. Bir de bizim asıl böyle bir Winx e, büyük puzzle'ımız var ama bunu yapmak çok uzun sürüyor arkadaşlar. Resmini göstereyim isterseniz. Ay döktüm Derin'de ama karışmasın. Bunun resmi böyle. Biz daha önce Derin'le bunu yapmıştık. Ee, sonra bozduk, tekrar yaparız diye ama bunu yapmak çok zor arkadaşlar. Eğer e, hoşunuza giderse like yapın. Bunu da yaparız sonraki videolarda. Şimdilik bu ufak puzzle'ımızı yapalım. Evet.
Şunu bu daha çok ufak.
Evet. Sonra da onu yapacağız.
Aa bak bu bu ya.
Hı hı. Bu aşağıda bir yerde galiba Derin. Hı?
Ben onu
Bugün başka ne yaptınız okulda Derincik?
hmm.
Bu buranın Derin. Oranın galiba. Yok, oranın değil galiba ya. Hı, bakalım bu buranın mı? Değil.
Bu yana bu yana.
Bu buranın mı? Heh, bu buranın. Şu arada bir tane boşluk olacak. Bu da buranın olabilir mi? Yok, bu oranın değil.
Ay, ay, ay.
Bu buranın galiba. Evet, buldum buldum Derincik ama sen benim yaptıklarımı bozma, tamam mı? Niye aldın sen şimdi oradaki parçayı, verir misin? O buranın değil. Benim benim yaptığım tarafı bozdu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bakın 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 bakın. Burada bir tane minik fare var. Bu da gelmiş buraları karıştırıyor. Onlar kırılır, tamam mı minik fare? Gel bakalım sen.
Hayır.
Minik fare tabii ki bu. Gel bakalım sen benim yanıma, onlar kırılır. Gel alalım onları oradan biz. Gel bakalım, bunlar kırılır. Bunun sonra devamı gelecek. Gel sen de puzzle yap. Gel. Bakın gördünüz mü Derin'in kardeşini siz? Çok tatlı Derin'in kardeşi ama biraz küçük ve yaramaz olduğu için. Evet hadi bakalım Derincim ama sen hiç yapmıyorsun.
Yapıyorum bak.
Hadi biraz hızlı hızlı.
Kocaman yaptım.
Aferin sana. Biraz daha hızlı ol istersen.
Ne küçük yani.
Heh, bak bu da bu, ya, bu şöyle mi bu? Dur bakalım bu.
Ocak bir şey gelecek bir şey.
Bu nerenin? Kendi yerini bulamadık ama bunun daha.
Yani dur.
Şöyle heh, tamam buldum. Bak şimdi ben bunu yerine yerleştirdim. Oynatmadan yap. O zaman daha heh, yok oranın değil anneciğim. O bir köşenin. Çek bakalım. Buranın olabilir mi?
Ha oyun, oyun, oyun.
Heh, buranın evet. Bu da bu köşenindi.
Anamın biraz komik şuna bak komik.
Bu da buranın da. Şurada arada bir boşluk var.
Ama bak biraz komik değil mi?
Evet evet çok komik.
<laughs>
Bak bu da buranın. Evet.
Ay.
Evet. Bakalım. Bu nereye?
Ama bak çıkıyor.
Al bakalım sen bunu bul.
Ama bak o çıkıyor.
Çıkmıyor anneciğim. Hadi yap sen devamını. Şöyle köşesi olan bir tane parça verir misin Derincim? Heh. Bu mu galiba? Heh. Bu da buranın. Evet.
Böyle.
Evet. Şöyle gösterelim. Devamında da ah burada bir sürü parça var Derincim. Bu parçaları şöyle önümüze alalım biz. Bir dakika.
Şunu.
Ay altında kalmış bir tane. Hemen alalım, hemen alalım, hemen alalım, hemen alalım. Evet, hemen yapalım puzzle'ımızı.
Aa, bunun üstüne ya.
Onun üstünü de yapalım.
Şunu biraz yukarı yap. Çünkü o gelecek.
Kuromi'yi seviyor musunuz arkadaşlar? Biz Kuromi'yi çok seviyoruz. Değil mi Derinci?
Ben, ben en çok bunu seviyorum.
Tamam, Derin de Kaptan Daniel'ı da çok seviyormuş. Kaplan Daniel, pardon yanlış söyledim. Evet, bu nereden peki böyle? Burası mı? Bak bu da burası.
Evet.
Bu da burası Derince.
Onun
Burada bir tane daha Kuromi var. Kuromi'yi de neresi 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 neresi.
anne.
Şöyle aşağılarda bir yerde mi acaba? Yok, bu neresi? Burada, burada değil. Şurada. Heh. Bu Kuromi'miz de burada çıktı.
Anne bak.
Evet. Bu yanlarda küçük Kuromi var bu resimde. Ortasında da büyük Kuromi resmi var değil mi Derincim?
Evet,
Evet, al bakalım. Bunun nerede? Sen bul bakalım anneciğim. Hmm, bu buranın olabilir mi?
Uyuma su içelim çünkü orada siyah geç.
Ha, evet, buranın değil.
Onun kay, onun kolyesi.
Heh, bu buranın
Onun kolyesi.
kolyesi. Heh, bu da şu an doğru.
Ama
Yap bakalım. Dur bakayım şu şuranın mı? E, ay, burayı da buldum. Heh.
anne taşı da ben ters oyun hemen yine boşam yine taktım ben yap.
Aa, öyle mi yapıyorsun sen? Bu buranın mı? Yok değil. Bu üst tarafının yok, buranın da değil. E, bu buranın, bu nerenin derin? Buranın mıydı bu? Yok değil. Ha, buna bak bakalım.
Önce ben tokusunu şey, bir, bir tane şey alacağım.
Hmm, tamam.
Bu yana.
Bu buranın mı? Heh, bu da buranınmış. Şimdi gözü kaldı derince. Bu mu?
Ya onu ben, onu ben alacağım.
Yok değil, o değil anneciğim zaten. O
Ama anne görüşürüz.
ters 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 yapıyorsun galiba.
Yani ben...
Aa, Kuromi'mizin suratı oluştu. Aa, ben taktığım için kızdı derim. Tamam. Hadi sen tak bakalım. Hepsini oynattın. Heh, yap bakalım. Yok, öteki türlü anneciğim. Heh. Evet, bu şekilde. Çok güzel oldu. Evet, puzzle'ımız bitiyor. Az kaldı. Bu buranın mı? Tak bakalım. Evet. Yok değil mi? Bu buranın değil mi?
Yok değil ya, görüşürüz.
Ha, pardon. Bu buranın değil. Nerenin o zaman bu peki? Buranın mı? Buranın o zaman. Buranın olmalı. Bastır bakalım. Oldu. Hadi bakalım. Devamını da hemen hızlı hızlı yapalım.
Şu anda bana geçiyoruz.
Tamam. Shoes. Bakalım. Nerede bakalım? Evet Derinciğim. Hadi yap devamını anneciğim.
Anne biraz.
Nerede? Bu da burada. Evet. Bu da burada mı? Yok, bu buranın değil. Ee, bakalım bu buranın. Yok, bu buranın da değil.
Anne dur.
Bu buranın. Heh, buldum.
Şurada diyor.
Şimdi ben de buldum. Evet.
Anne onun şapkası hayata kay.
Evet. Bu da buranın.
Anne bu kay mi?
Yok değil. Neden kel olsun?
Anne ya ama anne bu onun şapkası çıkartısı kay oluyor.
Ha, şapkasını çıkartsa kel olur. Belki de Kuromi'nin saçları yoktur yani. Öyle mi diyorsun?
Evet bir aşağıdır.
Ha, belki de öyledir anneciğim. Bilemedim ki ben de ya.
<laughs>
Çok mu komik? Kuromi kel.
Ya da ya da eskiden sen küçükken benim saçlarımı kestirdin.
Anneciğim ben sen çok bebekken saçlarını kesmiştim. Ya, çünkü o zaman senin saçın yoktu.
Neden?
Senin daha çok saçın çıksın diye ben babanla biz senin saçlarını kesmiştik.
Neden?
Anlatıyor muyum neden olduğunu?
Neden oldu?
Ondan dolayı yani sen çok küçüktün.
Kesmeseydi.
Anneciğim kesmedim. Zaten saçın yoktu. Tamam mı? Zaten saçın yoktu. O yüzden e, iyice hani şey yaptık saçın çıksın diye ama zaten de çıkmadı. Birazcık senin saçların e, azdı bebekken. Ama şimdi çok güzel saçlarım var. Hem de lüle lüle saçlarım var.
Ama ben de
Bu arada da puzzle'ımız bayağı azaldı arkadaşlar. Derin yapmıyor. Gördüğünüz gibi ben yapıyorum.
masanın üstüne atacağım.
Ee,
Evet, ona kuyruk geldi.
bakayım. Evet, bu da buranın.
Bak.
Ha, Kuromi'nin kuyruğu da oluştu.
Burası.
Bakalım. Bunu da, bu da, bu da buranın.
Altmış var. Yes. Yes.
Evet. Derin heyecanlanıyor bittiği için bağırıyor arkadaşlar. Bu da buranın. Evet.
Yes.
Son parçamızı da takalım. Oley, bitti.
Şimdi bana.
Dur bir dakika. Onu başka bir videoda çekeriz. Şimdi ben biraz yoruldum.
Hmm.
Tamam mı? Sonra birazdan yaparız onu da. Hadi çak bakalım. Çak bakalım. Bitirdik.
Çok güzel.
Çak bakalım. Aa, Derin mızmızlık yapıyor arkadaşlar. Bakar mısınız?
Çok
Aa, çok güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Siz bu Kuromi puzzle'ı beğendiyseniz, Kuromi'li daha fazla şeylerin gelmesini istiyorsanız bizim videolarımıza like atabilirsiniz, beğenebilirsiniz, kanalımıza abone olabilirsiniz. Olsunlar mı kanalımıza abone? Olsunlar mı Derin? Hadi bay bay yap arkadaşlar.
yapma.
Yapma. Ben yapıyorum o zaman. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.